Bugünlere ne mücadeleler vererek geldiğimizi göstermek adına çarpıcı bir anımı, yine Kütahya'da yaşadığım bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz o zamanlar Kütahya'da sadece bir tane havalimanı vardı. O da askeri havalimanıydı. Tabii ülkenin başbakanı şehre gelmiş, şehrin ileri gelenleri, şehrin yöneticileri, milletvekilleri, teşkilat mensupları da kendi araçlarıyla başbakanımıza eşlik ederek onu uğurlamak üzere havalimanına geldiler. Askeri havalimanına vardığımızda başbakanımızın makam aracı Nizamiye'den girer girmez bir anda kapılar kapandı. Sayın Cumhurbaşkanımız içeri girdi. Konvoyun geri kalanı garnizonun kapısında durduruldu ve beklemeye başladı. Dediler ki konvoyda başörtülüler var. Biz bu şekilde sizi havalimanından içeri alamayız. Ve bu cüreti başbakanın olduğu bir ortamda gösterebiliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız konvoyun gelmediğini görünce biraz ilerledi, durdu. Ne oluyor diye bize sordu. Biz de durumu kendisine izah ettik. Tabii bunu duyar duymaz Sayın Cumhurbaşkanımız aracıyla Nizamiye kapısına geldi. Orada bekleyen otobüslerden bir tanesine bindi. Oradaki herkesi de o otobüse bindirdi. O otobüsle beraber Nizamiye kapısından geçti. Çünkü başbakanın içinde olduğu bir aracı da durdurmaya cesaret edemezlerdi. Bize bu kazanımlar altın tepside sunulmadı. Biz dışlandık, hor görüldük ama biz mücadelemizi meşru yollardan yürüttük. Milletimize gittik, sandıktan her seferinde iktidar olarak çıktık.